Güneş şimdi görünmekte sabah saatlerinde. Bahsetmeliyim gecesini nasıl geçirdiğimden. Uzun uzun düşündüğüm, düşündükçe büyüdüğüm. Reva mıydı söyle bana gözlerinden sürülüşüm. Gün bitince başlayan sen günlerimi karıştırır. Terk edip de gidemezsin ellerine alıştırıp. Giydirdiğin gömlekse üzerime yakıştı mı? Neden öyle güzel baktın, yalan mıydı bakışların? Olsun boşver ihanete, senden beri alışkınım. Bir yetmişlik ve kadehle hislerimi yatıştırdım. Duygusuz görünsem de bir zamanlar acıtmıştı. Başkasıyla gördüğümde benden söküp alınmıştı. Seni ilk gördüğümde aklım çoktan karışmıştı. Bu kız benim olmalıydı, gözlerime bakmalıydı. Öyle heyecan doluydum ki neden diye sormamıştım. Birden öpüverdiğinde öyle kala kalmıştım. Şarkılardan başka türlü anlatamam hislerimi. Dinliyorsan eğer beni bilmelisin sevdiğimi. Bir zamanlar çocuk gibi dizin yara olduğunda ağladığın omuz gibi, sanki baba gibi. Yaşadığımız hikayeye hak ettiğimiz son mu bizim, istemeden yaraladın, kaldı bende ufak izi. Tekrar ise olmaz gülüm, bu değil bir dizi. Bir sonbahar akşamında karaladım bizi. Bu şarkılar hediyemdir, koymalısın çeyizine. Yanındaki adamsa çökecek dizlerine. Parlayan bir yüzükle girecek hislerine. Sevineceksin sen de bu şarkının bitmesine. Ben de kandım hayat denen kaltan cilvesine. Ulaş bitti şarkı, şimdi söyle bana anlamı ne? Dostum anlam arama sakın yazılmış bu cümlelerden. Kocaman bir iç kaldı yitip giden benliğimden.